Evet arkadaşlar, Hatay'dan misafirimiz geldi. Künefe getirmişler, peynirini getirmişler. Dediler künefe yap yiyelim dediler. Biz de künefe yapıyoruz. Künefeyi bastık. Basımını çekmek aklıma gelmedi. Ama dedim pişirmesini çekeyim. Öbür tarafta da şerbetini kaynatıyoruz. Piştiği zaman çevirdiğimizde tekrardan bir video çeker atarız inşallah. Burası Bolu'dur. Kızları doludur. <laughs> Saygılar efendim. Abone olmayı da unutmayın bu sırada. Evet arkadaşlar, künefemiz pişti. Şerbetini döküyoruz. Böyle cazırtaması önemli olan. Oo, bu peynirli. Peynirliyi burada pek bilmezler. Bolu'da. Yani yapan yok. Görmedim, duymadım. Bu Hatay'a özgündür. Oh, o kadar güzel oldu. Maşallah. Ellerimize sağlık. Bacımından benim. Bacım yaptı, ben pişirdim.
Afiyet olsun. Senin de ellerine sağlık canım.
Afiyet şeker olsun herkese. Önemli, öncelikle bizlere.